Arkadaşlar merhaba. Bugün bir Ekim iki bin yirmi üç ve yeni bir aya merhaba diyoruz Adana ile beraber. Evet, bugün aynı zamanda İstanbul'da var. Adana'da ve İstanbul'da on koşulu programlar var arkadaşlar. Ee, güzel bir çalışma yaptığımıza inanıyoruz her zamanki gibi. Ee, istifade eden arkadaşlarımız oluyor. Ee, daha çok premium üyelerimiz bir tık daha şanslı tabii arkadaşlar. Sondaki şablonlarını da veriyoruz. Evet, e, akşam yarış programı. Bugün üç adet çim pist koşusu var. yedi tane e, kum pist koşusu var Adana'da. Birinci koşu on altı kırk beşte Maiden üç yaşlı Araplar ve bin üç yüz metreyle başlıyoruz. Burada altı numaralı Le Patron Müslüm Çelik'le alternatif banko arkadaşlar. Ee, bankoyu düşünenler için ideal bir safkan. Rakip noktasında dört numaralı Hansoy Mehmet Sait Çelik'le, dokuz numaralı Canım Sueda Işman Çizik, sekiz numaralı Can Ateş Kızı Ahmet Hasan Bayar ve on numaralı Damla Gülü e, Nizamettin Demir. Şimdi burada biz normalde bu başka bir yarış olsaydı direkt olarak e, altı numarayı banko çakacaktık buraya. Fakat e, birinci altı, yani birinci ayaklar, altılı ganyanların birinci ayakları daima risk içeriyor. Altının arkasından dört, dokuz, sekiz ve onu da ilave ediyoruz. Eğer banko atmazsak o atı. İkinci koşu şartlı dört. dört ve yukarı yaşlı Araplar bin dokuz yüz metreye çıkacaklar. Bir numaralı Fahrenheit her zamanki gibi inatçı karakteriyle çok da uygun bir grup bulmuş Fesih Çetinbaş'la. altmış kilo olması biraz bir tık böyle e, düşündürücü tabii. beş numaralı Selda Hanım yine e, güçlü e, burada e, Safkan e, bu grubun böyle daha üstünde kalıyor. Normal şartlarda küçük kuponlarda bir ve beş arkadaşlar çok uygun. Ha bunları tabii e, dokuz numaralı Kapaklı Can Muhammed Özdemir ve iki numaralı Pekalp Pişman Çizik ve üç numaralı Yücel'i de eklediğiniz zaman burasını adeta kapatmış gibi oluyoruz. bir beş ön planda, dokuz iki üç arka planda ama beş at en mantıklısı olur. Üçüncü koşu şartlı üç. üç ve yukarı yaşlı İngilizler iki bin yüz metreye çıkacaklar. Burada White Butterfly Fatih Sultan Mehmet Sansar'la banko atacağız arkadaşlar burada. English Channel yavrusu burada kazanacağını düşünüyoruz. White Butterfly burada banko. Dördüncü koşu yedili plasenin ilk ayağı şartlı üç bir mücadele. Dişilere ait iki yaşlı hepsi. Ee, yine böyle yeni koşan üçüncü, dördüncü kez koşacak olan atlar var. bin üç yüz metre. Şimdi çıkacak. Arkadaşlar burada bir numaralı Rage of Angel Mehmet Salih Çelik ve yedi numaralı Elinza Merkogab Aslan arasındaki mücadeleyi izleyeceğiz. Ee, görüntü öyle gösteriyor. bir ve yedi diyoruz buraya. İki tane safkana geçiyoruz. Burada bir ve yedi. Hatta burada belki de bir inisiyatif alıp e, rahatlıkla e, arkadaşlar tek de atabiliriz. Bakalım nasıl olacak durum. Evet, beşinci koşu Maiden üç yaşlı Araplar bin üç yüz metreye çıkacaklar.
Burada e, on bir tane safkan var. on bir tane <clears throat> safkan içerisinde e, ikinci altılı ganyanın da başlangıç ayağı olduğunu hatırlatırım. on bir numaralı Şanlıer Fatih Rüstem Bebek'le ilk atımız. Gerçekten inanılmaz derecede e, dandik performansların, hani dandik at demeyeyim, dandik at değil bunlar. Tamer'in oğlunun yavrusu dandik at olamaz da. E, dandik performans, kötü performans göstermiş olan safkanlar bir arada, özellikle de zaten ikinci altının ilk ayağına koyulmuş. Hani yiyin birbirinizi, bu arada da e, bizim e, yarış severimiz alsın nasibini e, ilk ayaktan yatarak dercesine böyle bir koşu bu. on bir numaralı Şanlıer ilk atımız, üç numaralı Tamercan, e, Mert Ali Solmaz, e, beş numaralı Tumbul Serhan Mehmet Akyavuz, sekiz numaralı Kübey Mustafa Kemal Kumbasar, dokuz numaralı Menekşe Nur Mert Gökalp Aslan, altı numaralı Zulu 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 Dot Zulu Dat <laughs> İngilizce mi nece var arkadaşlar? Zulu Dat falan. <laughs> Fesih Çetinbaş e, ve iki numaralı Ender Hat İsmail Yıldırım. Burası için yeterli. E, on bir, üç, beş, sekiz, dokuz, altı, iki. Altıncı koşuya geçtik şimdi. Şartlı dört. Dişi üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Bu da yedi numaralı Spas Alternatif Banko. Çok uygun, uygun bir grup bulmuş. Müslüm Çelik, yani Çelik grubu burada e, arkadaşlar çok şanslı. Adana burası onların kendi çiftliği, hani ne diyesim geliyor bir kelime var da çiftliğidir diye. Onların kendi yerleri. E, memlekette de biliyorum yanlış hatırlamıyorsam. Neyse, altı numaralı Dalia Apolloni'nin bunun arkasından. E, o da Mehmet Sait Çelik biniyor da. on numaralı Golden Sixty Mehmet Akyavuz da çok şanslı e, burada. on bir numaralı Balarev Muhammed Özdemir. bir numaralı Blue Inferno Mehmet Nuri Sunkar ve üç numaralı Karsanbaş Mert Ali Solmaz burada. yedi alternatif banko, eğer e, tek atmazsanız altı, on, on bir, bir ve üç numaralı e, safkanlar diyoruz böylece. Arkadaşlar yani zor bir ayak. Bakın altıncı koşu, e, altının da ikinci ayağı olmuş oluyor. Ama ne olursa olsun e, burada e, bu özellikle yedi numara düştüğü anda bilinmeze doğru sürüklenilebilecek bir e, altılı ganyan ayağı bu arkadaşlar. Yedinci koşuya geçtik. Böylece birinci altılıyı da kapatmış olduk. Yedinci koşuya geçiyoruz şimdi.
Yedinci koşu şartlı beş, üç yaşlı Araplar bin üç yüz metreye çıkacaklar burada. Evet, e, baktığımız zaman önceliğimiz burada bizim on numaralı Tumbul Nazlı Mehmet Sait Çelik'le, on bir numaralı Erdi Bey Müslüm Çelik'le. Bunlar yani Çelik grubunu arkadaşlar e, yazmak gerekiyor. E, ki kaldı ki bindikleri atlar da iyi yani. Bir de şu Erdi Bey hele e, yani e, şimdi kuma geçti. Şimdi pistte anında e, şak diye e, performans gösterdi. Birinci oldu. Turbo yavrusu zaten. E, on numara da turbo yavrusu Tumbul Nazlı. O da arka arka üç tane birinciliği var. Yani bindikleri atlar da iyi. Hani hak ediyorlar yazılmayı. Yalnız burada tabii şöyle bir durum var. üç numaralı Mataracı Yusuf Cengiz'le e, burada biz üçüncü atımız bizim. E, sürpriz son performansına bakınca bu sürpriz olacak bu. E, iki numaralı Karacabey Şahı Hışman Çizik. altı numaralı Aslan Yağız Mehmet Akyavuz. dört numaralı Saad'ın Kasırgası Nizamettin Demir. Ve son koşusunu kazanan Erkşan var, bir numara. Pek biz hani inanmıyoruz geleceğine ama yazalım onu da. on, on bir, üç, iki, altı, dört ve bir numaralı Şafkanlar, Safkanlardır. <laughs> Karacabey Şahı, Şafkanlar, Safkanlar arkadaşlar. on, on bir, üç, iki, altı, dört, bir. Zor bir ayak gerçekten. Evet, sekizinci koşu kısa vade sekiz, dört yaşlı Araplar bin üç yüz metreye çıkacaklar. iki yüz seksen sekiz bin ikramiye var arkadaşlar burada. Arkadaşlar burada bir numaralı Müslüm Çelik'in de aldığı gör banko atacağız. Ee, yakın rakipleri iki ve üç. Ee, mister Win falan zorlanır. Bir numara aldı gör banko. Dokuzuncu koşuya geçtik şimdi. Dokuzuncu koşu üç yaşlı Arapların maiden mücadelesi kum pistte. Şimdi burada da şöyle bir durum var. iki numaralı Tuğkan Bey Mehmet Nuri Sunkar'la, bir numaralı Gözümüz Aydın Halil Polat, üç numaralı Bedo Bey Müslüm Çelik ve dört numaralı Çerçi Ahmet Hasan Bayar. dört at arkadaşlar burası için yeterli. Yani günün burada sürprizini e, iki tane safkan, düşünülen iki tane safkan var biz burada. beş numaralı Torun Samet ve sekiz numaralı Ker-, Kefer Kupanımı. Çünkü o kadar e, güzel bir hedef ki şu dört at. Yani bütün baktığınız zaman diyorsunuz ki bu yarış dört atın dışına çıkmaz. Belki de öyle ama e, baktığımız zaman beş ve yedinin de sürpriz yapma şansı var. Pardon, beş ve sekizin arkadaşlar, özür dilerim. beş ve sekizde yeri olanlar için bakın, e, yazmak istiyorsanız Kefer Kup Hanım'ı ve e, Torun Samet.
Evet, onuncu koşu handikap on altı, günün son koşusu on dört at koşuyor bu handikap on altı mücadelede. üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Adana'da Adana'yı kapatıyoruz bu son koşu. yüz seksen bin lira ikramiye. Bu arada ikramiyeler de arttı. Yani mesela bu, e, şu anda yüzde elli arttı arkadaşlar. Ne oluyor? E, yüz yirmi binmiş demek ki bu ikramiye. yüzde ellisi altmış bin, yüz yirmi bin artı altmış bin, yüz seksen bin yapmışlar yani. E, aslında normalde eskiye göre yüz yirmi bin liralık bir ikramiye bu. Arkadaşlar burada e, şimdiden kutlamak lazım. Bu ne? E, Gizem Çakmakoğlu'nu yüz seksen bin lirayı alacağı için diyoruz. iki numara Banko. Sirius Black, Işman Çizik'le Banko arkadaşlar.
Videonun başını zaten izlediniz yani.
Evet, böylece Adana ile ilgili de görüşlerimizin sonuna geldik. İstanbul'la ilgili de bir, iki, üç adet bankomuz, iki adet alternatif bankomuz var. on koşuda beş tane bankodan bahsediyoruz. Böyle buradaki gibi. Burada da bol bol bankomuz var aslında. Baktığımız zaman alternatif bankolarımız var. İlk ayaklarda ve altıncı koşuda birinci koşu, altıncı koşu ve diğer üç ayakta da tekimiz var. on koşuda beş tane bankodan
Sonra neredeyse o dünyaya
bahsetmişiz bugün. Evet, herkese güzel bir e, pazar günü diliyorum ben.
kendi kendine açılıp
Ve iyi bir ay olsun hepimiz için. Sağlık, mutluluk ve bereket dolu. Herkese bol şanslar. Hoşça kalın.